Ya Rab, böyle mi olacaktı benim cennet yurdum? Baktım da etrafıma, yalnızım, ağladım durdum. Bir mana veremedim şu miladi yılbaşına. Şaştım da kaldım Müslümanların vah telaşına. Çevirdim başımı, nereye ettimse bir nazar, gördüm ki Noel için hazır yer yer çarşı pazar. Haykırmak gelmişti içimden, seslendim millete. Heyhat, duyuramadım ne Ahmet'e ne Mehmet'e. Ey alemi İslam'ın baş tacı büyük Türkiye! Mukaddesatı unuttun Avrupa diye diye. Yurdumu işgal eylemiş şu garbın safsatası, kimin